Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apple Watch tasarlayacağız. Evet, bir Watch T V'den sıkıldım ya. O akıllı saati görmek bile istemiyorum bak. Bu kanalda indirmesini yaptık, güzel diyorum ama artık sıkıldım ya. Bak bu bak benim kolumda akıllı saat F M yok. Ama bütün akıllı saatlerde var, o nasıl olacak? Şu anki bütün piyasada gördüğünüz akıllı saatlerde F M var ama burada yok. Neyse arkadaşlar, çok şey yapmıyorum. Apple Watch'ımıza basıyorum. Uça yapabilirim problemler. Uç ya yaptım. Şimdi bunu indirdim. Böyle bir malzeme gerekiyor. Benden o kadar da beklemeyin. Ne yapayım başka? Arkadaşlar Apple Watch on serisi yapıyor. Yeter. Neyse hemen yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar mükemmel. Ekran boyutu mükemmel olarak. Ekran boyutu mükemmel olarak. Ekranımız bayağı bak. Sen ikinci nesilde yapabilirim. Şimdi üşeniyorum yani yapmaktan. Evet biraz şey. İşte böyle olsam. Nasıl ne yapacağız oğlum? iPhone yapsak arkadaşlar. Evet. iPhone daha mantıklı. Şu anda günümüz piyasasında Apple'ın en bilinen ürünü Apple. Apple yapayım ben de arkadaşlar ya. Ama iPhone yapayım ben de arkadaşlar ya. Ne gerek var Apple Watch yapma. Hemen on altımızı yaparak yığma. Böyle mavi renk, mavi renk çıktı çünkü. Mükemmel kasa. Mükemmel. Evet, kamera butonu hayır. Abi, günümüz piyasasında neden böyle bir segmente uğraşıyorum anlamadım. Apple Watch arkadaşlar çıkabileceğim ya da çekmem diye kalmam Apple Watch'ı. Almadım. Belki alacağım, belki almayacağım. Allah Allah, hep almam mı gerekiyor? Gerçekten arkadaşlar ya.
Tamam, benim orada da. Belki alırım param yeterse. Para biriktiriyorum sonra şu an onu almaktan. Bak abone olun. Bak para kazanamıyorum sizin yüzünüzden. Video çekemiyorum sizin yüzünüzden. Görüyor musunuz nasıl hale düşüyorum? Bakın bakın. Ben büyük mü oldu? Bakın arkadaşlar. Bak bak bak. De YouTuber'lar gibi ünlü olmaya çalışıyorum. Bu YouTube kanalını bu yüzden attım arkadaşlar. Bilmiyor musunuz ya YouTube'u? Allah Allah. Sabır. Benim acilen param toplamam gerekiyor. Limonata da attım ben arkadaşlar. Bakın böyle yapmayın arkadaşlar. Üzülürüm yoksa. Lütfen kanala abone olup ve like atın arkadaşlar. Üzülürüm ben. Bakın like ve abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Sadece YouTube bana para veriyor o kadar. Ama sizin için ücretsiz mesela. Sadece, sadece bana YouTube para veriyor o kadar. Anladınız mı? Şu an vermiyor çünkü beş yüz abone olması gerekiyor. Bir sene verene arkadaşlar. Bir sene. Benim acilen para kazanmam gerekiyor arkadaşlar. Bu o Apple Watch videoyu çekebilmek için. Belki almam. Belki başka bir şey yazayım. Videosunu çekeyim bu kanalda. E işte arkadaşlar. Bizim avan, avantajlar. Oldukça büyük ve oldukça güzel. Arkadaşlar bak abone olun, üzülürüm. Tamam. Şimdi yorumlara gidelim. Hep abone mi olmamız gerekiyor ya? Annemiz izin vermiyor falan. Ama izin verirse abone olun, izin vermezse abone olmayın. <gasps> Bize ne arkadaşım? Tam bize ne, ne değil de. Annenizi, babanızı falanını, ablanızı falanınızı ikna edin. Hadi abone. Aa.
Şu arkasını. Aa, güzel oldu arkadaşlar. Tam bir yine oldu. Şu kameramızı da yapayım. Tamam. Sonra de onu işte. İşte. Bakın ne oluyor abone olmazsanız. Arkadaşlar bak lütfen abone olun ya. Bakın lütfen arkadaşlar lütfen. Bak ne oluyor bak bak. Ben YouTube'da para kazanıyor bak. Ama bize bak. Zaten kim abone olacak bu kadar? Abone olmayın gidin. Zaten hiç kimse abone, sakın sakın abone olun. Ah, sığdıramadık, ne yaparız? Biraz da büyütelim şunları şöyle şöyle şöyle. Hadi. Neyse böyle olsun artık, sağlık olsun.
Saçını nasıl yaptın? Nerede yaptın?
Şöyle.
Öyle mi? Sabahını da yap, tamam mı?
Koyuyoruz. Tamam, bu sefer olmadı. Tamam, mükemmel oldu. Şöyle plasımızı da yapalım. Yerini pek bilmiyorum sanırım. Şuradaysa şurada değil, şurada değilse şurada değil miydi? Ya yapayım arkadaşlar. Hadi. Feneri açık olsun. Kötü oldu ya.
Tamam yapalım. Yapacağımızı yapalım. Anladım. Hiç benzemediyse kusura bakma. Tam benzedi ama biraz uzun oldu. Özür dilersin yani. Ne yaparız? Bu X, X Plus model. Biraz daha uzun olsun. Apple sadece Apple logomuz.
Yoğur mu?
Arkadaşlar biz yanlış yapmışız ya. Neyse video bitirdik zaten. Hadi bay bay, biz yanlış yapmışız arkadaş. Ne olsun ne? Neyse arkadaşlar tuşları diğer videoda yaparız. Bay bay. Bak bu video ilgimi görsün. Abone ol. Abone olun.